Mihrimah Örgü Evi'nden herkese merhabalar. Bu videomda sizlere elimde görmüş olduğunuz altıgen motiflerin yapım aşamasını paylaşacağım. Motiflerimizi e, yaptıktan sonra da diğer bir videomda birleştirme videosunu anlatacağım sizlere. Şimdilik motiflerimiz nasıl yapılıyor onun yapım aşamasına geçelim. Motifimize başlarken sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkamızı ise elimizi bu şekilde değil de tam tersi şekilde tutarak yönüne doğru çevirerek sihirli halkamızı elde ediyoruz. İpimizin ortasından tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi buradan çekerek bir tane zincir yapıyoruz. Elimizde, elimizdeki ipin görüntüsü bu şekilde olmalı. Üst kısımda iki tane ip, altta bir tane ip olmalı. Bütün e, işlemlerimizi bu iki ip üzerine yapacağız ki sık e, yapacağız ki sihirli halkamızı rahatlıkla elde edelim. E, sihirli halka içerisinde toplamda on iki tane ikili trabzan oluşturacağımız için ilk trabzanımızı zincirli trabzan olarak başlıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Bu bizim ilk trabzanımız. Şimdi toplamda on iki tane olacak şekilde sihirli halka içerisine trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. İkinci trabzanım, üçüncü ikili trabzanım, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra kısa olan ipimizi çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın üçüncü zincirinden tığımı geçirerek bu halkayı kapatmış oluyoruz. Bir zincirle kilitliyorum ve ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Sihirli halkamızda sonuna kadar çekerek iyice sıkıştırıyoruz. Böylelikle ilk sırayı bitirdik. Şimdi ikinci sıraya geçiş yapıyoruz. Diğer ipimi elime alıyorum. Şunu birazcık keseceğim, elime dolaşmasın.
Bu sırada tüm trabzanların tepe noktasına ikili trabzan yapacağız. İkişer tane. İlk trabzandan tığımı geçiriyorum. Trabzanın tepe noktasından buraya ilmeğimi bağlıyorum ve ilk trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirle. Hemen dibine, yani aynı trabzan tepe noktasına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki tane yapmış oldum. Araya bir tane zincir çekiyorum ve yandaki trabzanın tepe noktasına aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yandaki trabzanın tepe noktası, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yandaki trabzanın tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapıyorum ve araya bir zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Diğer sıraya birlikte geçiş yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın üçüncü zincirinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve bir zincirle kilitliyorum. Ardından ipimizi kesiyoruz. Bu sıraya da toplamda on iki tane ikişerli gruplar halinde on iki grup ikili trabzan yapmış olduk. Her trabzanın tepe noktasına. Şimdi diğer sıramıza geçiş yapıyoruz. Bu sıramızda da e, trabzan tepe noktalarını değil de trabzan gruplarının arasındaki boşlukları kullanarak devam edeceğiz. Herhangi bir boşluktan, bu ikili ikili grupların arasındaki herhangi bir boşluktan tığımı geçiriyorum ve buraya ilmeğimi bağlıyorum. Bu boşluklara toplamda üç tane ikili trabzan yapacağız. Öncelikle zincirli trabzanımı yapıyorum. Bu birinci trabzanım. Aynı boşluğa ikinci ikili trabzanım ve aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Araya herhangi bir zincir çekmeden diğer boşluğa bir iki tane trabzan atlıyorum. Grup grup olan trabzanların arasındaki boşluklara ikili trabzanlarımı yapıyorum. Buraya da bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve araya herhangi bir zincir çekmeden e, tüm sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. Diğer sıraya birlikte geçiş yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Yine araya herhangi bir zincir çekmeden başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve bir tane zincirle kilitleyerek bu sırayı da tamamlıyorum.
Bu sırayı da tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçiş yapacağız. Diğer sıramızda şu arada görmüş olduğunuz yeşil sırayı yapacağız. Ve o yeşil sıradan sonra e, daire şeklindeki motifimize altıgen formunu vereceğiz. Ben e, tüm halkaların bu e, dördüncü sırasına hep yeşil ip kullandım ki e, bu şekilde bir uyum olsun istedim. Siz tabi dilerseniz farklı renklerde de kullanabilirsiniz veya e, en dış sırayı yapacağınız ipin rengiyle de yapabilirsiniz. Herhangi bir fark olmayacaktır uygulama aşamasında. Şimdi yeşil ipimi alıyorum ben hemen. Üçlü trabzanların arasındaki boşluklara yapacağız bu e, sıramızı. İlmeğimizi buradaki boşluğa bağlıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Eğer eliniz çok sıkıysa bu zincir sayısını dörde çıkartırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Hemen diğer boşluğa geçiş yapıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane ara zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçerek sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Ara boşluğuna bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Ara boşluğa bir tane sık iğne. Bu şekilde sıranın, sıranın sonuna kadar gelelim. Daha sonra motifimize altıgen formunu verelim. Sıranın sonuna kadar geldim. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve başlangıçtaki ilmeğin arasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Yine bir zincirle kilitleyerek bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Ee, burada size söylemek istediğim önemli bir nokta var. Motiflerimizi e, birleştirme videosunu diğer e, birleştirme aşamasını diğer videomda anlatacağım. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü. E, birleştirmeyi bir anda yapmak istiyorsanız, tek renkle yapmak istiyorsanız eğer, ben rengarenk yaptığım için parça parça eklememde herhangi bir sorun olmayacak. Ama siz diyorsanız ki ben ortadaki çiçekleri renkli renkli yapacağım, e, dışının tamamını mesela beyazla birleştireceğim derseniz eğer, önce motiflerinizi bu şekilde, bakın ben bir tane daha yapmıştım daha önce. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak şu son dördüncü sıraya gelene kadar, dördüncü sırada dahil bu şekilde yapıp biriktiriyoruz. Daha sonra tek renkle birleştireceksek eğer birleştirmeye başlıyoruz. Bu da sizin için e, önemli bir püf noktası olsun. Daha sonra e, hepsini altıgen altıgen yapıp da nasıl birleştirece-, birleştireceğim diye düşünmektense bu şekilde e, dördüncü sıraya kadar yapıp motifimizi biriktirip daha sonra tek bir aşamada birleştirebilirsiniz. Tek renkle yapacaksanız eğer birleştirme işlemini.
Eğer e, altıgen şeklinde rengarenk yapıp e, ben ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirmek istiyorum derseniz eğer, hemen şu sağ üst köşede e, link bırakıyorum. Oraya tıklayarak ilmek kaydırma tekniği ile nasıl birleştirme yapılır öğrenebilirsiniz. Ya da e, sık iğne ile birleştirme tekniğini kullanarak da birleştirebilirsiniz. O zaman üzerinde ufak bir e, kabartı kalacaktır. Eğer o şekilde birleştirmek istiyorsanız yine linkini bırakıyorum hemen sağ üst köşeye, açıklamalar kısmını da ekleyeceğim. Oradan e, o videomu da izleyerek sık iğne ile birleştirme tekniğini de öğrenebilirsiniz. Bu şekilde birleştirme tekniğini de diğer videomda anlatacağım, gelecek videomda, oradan onu da izleyebilirsiniz. Şimdi motifimizi altıgen forma nasıl getireceğiz? Onu öğrenmeye, onu yapmaya devam edelim. Diğer rengimi de hemen alıyorum. Bu aşamada şöyle yapacağız. Bir köşe oluşturacağız. Ardından tek yapacağız. Yani tek bir grup yapacağız. Köşe oluşturmak için iki grup, tek grup, iki grup, tek grup şeklinde devam edeceğiz. Onu da birlikte yapalım. Bu yeşil ipin herhangi bir boşluğundan tığımı geçiriyorum. Hemen ilk trabzanımı yapacağım buraya. Zincirli trabzanımı. bir, iki, üç zincirle ilk trabzanımı oluşturdum. Ardından tığımı doluyorum. Hemen yanına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani toplamda dört tane ikili trabzanım oluyor. Köşe dönüşü için standart bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Görmüş olduğunuz gibi köşe formunu verebilmek için aynı boşluğa toplamda sekiz tane ikili trabzan yaptım. Fakat ortada üç tane köşe dönüşü için üç tane zincirimiz var. Şimdi yandaki boşluğa bir zincir çekiyorum. Geçiş yapıyorum. Buraya da dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bu üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Ardından bir zincir çekip diğer boşluğa geçiş yapıyorum. Buraya yine altıgenin diğer ikinci köşesini yapacağız. altı tane köşe yapmamız gerekiyor buraya. bir, iki, üç tane ara zincir, köşe zincir yapıyoruz. Ve aynı boşluğa yine dört tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum.
Bakın bu şekilde bir köşe, dört tane trabzan, ikinci köşe. Bir köşe yapıyoruz, bir düz yapıyoruz, bir köşe yapıyoruz, bir düz. Hep bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Grup grup dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Hemen yandaki boşluğa geçiş yapıyorum. Buraya da üçüncü köşemizi yapacağız. Köşe dönüşü için bir, iki, üç zincir ve aynı boşluğa dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu anda üç tane köşemiz var. Hemen bir zincir çekiyorum. Dördüncü köşemizi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Köşe dönüşü için üç tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı boşluğa dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa tekli bir grup yapıyorum. dört tane ikili trabzan. Şöyle bakalım. Bakın birinci köşemiz, ikinci köşemiz, üçüncü köşemiz, dördüncü köşemiz. Şimdi beşinci köşeyi yapıyoruz. Yandaki boşluğa hemen tığımı geçiriyorum. dört tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon, araya bir tane zincir çekecektim. Onu çekelim hemen. Yandaki boşluğa dört tane ikili trabzan. Bir zincir, iki zincir, üç zincir köşe dönüşü için. Tekrar dört tane ikili trabzan aynı boşluğa. Çünkü buraya da bir köşe yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beşinci köşemizi yaptık. Son köşemiz kalıyor. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa tek grup yapıyorum. dört tane ikili trabzandan bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa bir tane köşe yapıyorum. Öncelikle dört, dört tane ikili trabzan. Köşe dönüş için bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa köşe yapacağımızdan dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Ve son olarak iki köşe arasında tek bir grup yapacağız. bir, iki, üç ve dördüncü ikili trabzanımı da yaptım. Bir zincir çektim. Başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle de kilitleyerek motifimizi tamamlıyoruz ve altıgen formunda bir motif elde ediyoruz. Birazcık elimize düzeltmemiz gerekiyor çünkü daire formundan altıgene geçiş yaptık. Bu nedenle birazcık eğilip bükülmeler ister istemez oluyor. Ama düzeltildikten sonra, bir de birleştirdikten sonra zaten tamamen artık düzeliyor. Bu şekilde tamamladık. Diğerlerini de göstereyim size. Bakın bu şekilde altıgen battaniye motifi olarak daha çok kullanılıyor. Ee, ama tabii istediğiniz alanlarda değerlendirebilirsiniz. Diğer e, bir videomda da birleştirme videosunu e, yayınladığım zaman izleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. E, rengarenk yaptığımızda gayet hoş ve e, çok güzel bir görünüm elde ediyor bu motif. Sizlere şimdiden kolay gelsin. Bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.